15 Ağustos'ta bunları memelerle bölmüştük. Az önce baktım, bunda bir ana gördüm. Şurada görüldüğü gibi memeler bozulmuş. Analar çıkmış. Bakalım anayı görebilecek miyiz? Ana burada. Çaylak anamız. Uçuşa gidip gitmediğini bilmiyoruz ama bir tane anamız çıkmış bir kovanımızda. Şu an çıtalarda yumurta atmamış. Yumurta atacak yer vereceğiz ona. Beslemeyi yapacağız. Bu kovan böyle.